Ders yirmi yedi. Say that and tell that. Say ve tell kullanımı. Say that, bir kişinin bir şeyi söylediğini belirtmek için kullanılır ve kime söylendiğini belirtmez. Örneğin, she said that she was tired, yani o, yorgun olduğunu söyledi cümlesinde that bir şeyi söylediğini ifade eder, ancak kime söylendiği hakkında bir bilgi vermez. Tell that, bir kişinin bir başkasına bir şeyi söylediğini belirtmek için kullanılır ve kime söylendiğini belirtir. Örneğin, she told me that she was tired, yani bana yorgun olduğunu söyledi cümlesinde me yani bana kelimesi kime söylendiğini, that she was tired ise neyin söylendiğini belirtir. Tell fiili, say fiilinden farklı olarak her zaman kime söylendiği bilgisini içerir. Say that yapısı geçmiş zamanda kullanıldığında, say fiili geçmiş zaman çekimi olan said şeklinde yazılır. Cümle sıralaması ise şu şekildedir. Önce özne, ardından said fiili ve sonrasında that ile başlayan cümle yani that clause. Bu yapı, bir kişinin geçmişte söylediği bir durumu veya bilgiyi aktarmak için kullanılır. Örneğin, she said that she was tired cümlesinde she özne, said fiili geçmiş zaman haliyle kullanılmış ve that bağlacıyla kişinin yorgun olduğunu belirten ifade eklenmiştir. Bu tür cümlelerde kime söylendiği belirtilmez, sadece ne söylendiği aktarılır. He said that they had finished the project, o, projeyi bitirdiklerini söyledi cümlesinde he öznesi, bir kişinin projeyi bitirdiklerini söylediğini ifade eder. Said geçmiş zaman fiili olarak kullanılmıştır ve that bağlacı söylenen cümleyi tanıtır. They had finished the project kısmı, projenin tamamlandığını belirtir. Cümlede yine kime söylendiği belirtilmemiştir, sadece projeyi bitirdikleri bilgisi verilmiştir. Tell that yapısı geçmiş zamanda kullanıldığında, tell fiili geçmiş zaman çekimi olan told şeklinde yazılır. Cümlenin yapısı genellikle şu şekilde sıralanır. Özne, ardından told fiili, sonra nesne ve that ile başlayan cümle yani that clause. Bu yapı, bir kişinin başkasına geçmişte bir bilgi verdiğini veya bir durumu aktardığını belirtmek için kullanılır. Örneğin, she told me that she was tired. Cümlesinde she özne, told fiili geçmiş zaman haliyle kullanılmış ve me nesne olarak eklenmiştir. That she was tired kısmı ise kişinin yorgun olduğunu ifade eden cümleyi içerir. Bu tür yapılar, kime söylendiğini açıkça belirttiği için daha fazla bilgi aktarımına olanak tanır.
He told us that they had finished the project. Yani bize projeyi bitirdiklerini söyledi cümlesinde he öznesi, told fiili ile projeyi bitirdiklerini ifade etmektedir. Burada told, tell fiilinin geçmiş zaman halidir ve bu, bilginin geçmişte aktarıldığını gösterir. Us kelimesi, bilginin kime söylendiğini belirtirken, that bağlacı, they had finished the project ifadesini tanıtarak onların projeyi tamamladıklarını açıklar. He told us kısmı, bize söyledi anlamına gelir ve ne söylendiğini belirtmek için bu ifade, that ile başlayan bir cümle ile birleştirilir. Say that yapısı şimdiki zamanda kullanılırken, say fiili says haline gelir. Cümle şu sırayla kurulur. Önce özne, ardından says fiili, sonra that bağlacı ve ne söylendiğini açıklayan cümle gelir. Yani that clause. Bu yapı, bir kişinin şu anda söylediği bir durumu ya da bilgiyi belirtir. She says that she is tired, yani o, yorgun olduğunu söylüyor cümlesinde, she, özne olarak, şimdiki zamanda says fiili ile yorgun olduğunu ifade etmektedir. Says, şimdiki zaman formunda kullanıldığından, bu kişinin hala yorgun olduğunu belirttiği anlamına gelir. That, bağlacı, söylenen cümlenin başladığını gösterir ve she is tired ifadesi, yorgun olma durumunu açıklar. He says that they are working on the project. Yani o, proje üzerinde çalıştıklarını söylüyor cümlesinde he özne olarak, şimdiki zamanda says fiili ile onların proje üzerinde çalıştığını ifade etmektedir. Says, kişinin şu anda projede çalıştıkları bilgisini verdiğini gösterir. That bağlacı, söylenen şeyin başlangıcını belirtir ve they are working on the project kısmı, o grubun projede hala çalıştığını anlatır. Bu cümle de kime söylendiğini belirtmeden şu anki durumu bildirir. Tell that yapısı şimdiki zamanda kullanılırken, tell fiili tells haline gelir. Tell that yapısında tell fiili kime bir şeyin söylendiğini belirtmek için kullanılır. Cümle yapısı özne, tells fiili, nesne ve that clause şeklindedir. Özne, söyleyen kişiyi ifade eder, tell fiili ise söyleme eylemini gösterir. Nesne, bilginin kime aktarıldığını belirtirken, that bağlacı ardından gelen cümlede neyin söylendiğini açıklar. Bu yapıda hem söyleyen kişi hem de bilginin alıcısı net bir şekilde belirtilir. She tells me that she is tired, yani bana yorgun olduğunu söylüyor cümlesinde she özne olarak yer alırken, tells fiili söyleme eylemini belirtir ve me nesnesi bu bilginin kime söylendiğini gösterir.
That bağlacı, söylenen şeyin başlangıcını işaret eder ve she is tired kısmı, kişinin yorgun olduğunu ifade eder. Cümlede, yorgun olma durumu bir başkasına aktarılmaktadır. He tells us that they are working on the project. Bize proje üzerinde çalıştıklarını söylüyor cümlesinde, he özne, tells fiili ile bir şeyi ifade eder ve us nesnesi bilginin kime söylendiğini gösterir. That, bağlacı ile başlayan they are working on the project ifadesi, proje üzerinde çalıştıklarını bildirir. Cümle, projede çalışma durumu hakkında bilgi aktarır. Say that yapısı gelecek zamanda kullanıldığında, say fiili will ile birlikte kullanılır. Cümle yapısı şu şekildedir. Özne, will say fiili ve that clause. Bu yapı, bir kişinin gelecekte bir şey söyleyeceğini ifade eder. She will say that she is tired. Yani o, yorgun olduğunu söyleyecek cümlesinde, she öznesi, gelecekte bir şeyi söyleyecek olan kişiyi ifade eder. Will say fiili, bu söyleme eyleminin gelecekte gerçekleşeceğini belirtir. That bağlacı, söylenen cümlenin başlangıcını işaret eder ve she is tired ifadesi, kişinin yorgun olma durumunu açıklar. Cümle, bu yorgunluk bilgisinin gelecekte aktarılacağını belirtir. He will say that they will finish the project. Yani o, projeyi bitireceklerini söyleyecek cümlesinde he özne olarak, gelecekte bir şey söyleyecek kişiyi ifade eder. Will say fiili, söyleme eyleminin gelecekte gerçekleşeceğini belirtirken, that bağlacı ile başlayan they will finish the project kısmı, projeyi bitireceklerini anlatır. Bu cümlede, projeyi tamamlama durumunun gelecekte aktarılacağı vurgulanır. Tell that yapısında cümle oluştururken, tell fiili gelecekteki bir eylemi ifade etmek için will ile birlikte kullanılır. Cümle yapısı şu şekildedir. Özne, will tell fiili, nesne ve that clause. Bu yapı, bir kişinin gelecekte bir başkasına bir bilgi veya durumu aktarma eylemi için kullanılmaktadır. She will tell me that she is tired. Yani, bana yorgun olduğunu söyleyecek cümlesinde she öznesi, gelecekte bir şeyi söyleyecek olan kişiyi ifade eder. Will tell fiili, bu söyleme eyleminin gelecekte gerçekleşeceğini belirtir. Me nesnesi, bu bilginin kime aktarıldığını gösterir. That bağlacı, söylenen bilginin başlangıcını işaret eder ve she is tired ifadesi, kişinin yorgun olduğunu açıklar. Cümle, gelecekte bir bilgiyi aktarırken, yorgun olma durumunun da ifade edildiğini gösterir. He will tell us that they will finish the project, yani bize projeyi bitireceklerini söyleyecek cümlesinde, gelecekte bir şey söyleyecek kişiyi ifade eder. Will tell fiili, söyleme eyleminin gelecekte gerçekleşeceğini belirtirken, us nesnesi bilginin kime söylendiğini gösterir.
That bağlacı ile başlayan they will finish the project kısmı projeyi bitireceklerini ifade eder. Cümlede projeyi tamamlama durumunun gelecekte aktarılacağı vurgulanır.